Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi top açılımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar topları Konami artık sesimizi duymuş, Sanchez'i getirmiş. Ne alakaysa adam oynamıyor ama güzel oynamıyor aslında, doğrusu oynuyor da güzel oynamıyor. Sanchez gelmiş, sevindim, bence bizi dinledi biliyor musunuz? 2018 efsanemiz Sanchez gelmiş geçmiş en büyük fırtına gücü efsanemiz Sanchez'i bugün çıkarıyoruz. Eğer çıkarırsak çok güzel bir beğeni patlaması bekliyorum sizden. Eğer çıkaramazsak da moral için bir beğeni patlaması istiyorum. Çünkü bakın ben her hafta top açılımında 200 TL veriyorum fakat 20.000 beğeni bile gelmiyor. O yüzden videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. En az 20.000 beğeni bekliyorum. Şimdi uzatmadan dilerseniz oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar kampanyalarda sadece Sanchez yok. Kampanyalarda mükemmel toplar var bakın. Burada Almanya topları var. Almanya %100 siyah top çıkarma ve 3 kere açma şansımız. Neuer, Toni Kroos, Werner, Ginter gelmiş. Ginter kral geri gelmiş. İlkay gelmiş. Almanya topları güzel, onları açarız arkadaşlar. Burada Portekiz toplarında %100 siyah top ve bakın karşınızda 97 Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Burada Pepe var. Pepe ana yaşıyor mu la Pepe? Burada çok güzel toplar var. İspanya toplarına bakalım kim var. Hemen buradan da Busquets var 95. Burada Busquets çıkar ama Vieira'mız var bizim. Olsun, Busquets de iyi olur. Ve haftanın takımında ise arkadaşlar Alexis Sanchez. Bakın 92 orada duruyor. Şurada duruyor. Alexis Sanchez çık lan. Hadi çık lan bize. Çık lan. Neyse biz Sanchez topumuzdan bir tane başlayalım. İlk top uğurlu derler biliyorsunuz ki her zaman. Hadi bakalım Sanchez. Alexis Sanchez fırtına. Sırf bunun için 4-4-2'ye geçelim. Sanchez gelsin, 4-4-2'ye geçelim. İtalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel mavi Inter'i görelim. İşte bu! İşte bu!
Turn down for what? Turn down for what?
Hoş geldin dert ortağım. Hoş geldin. Vay be. Senle az mı vakit geçirdik lan? Şerefsiz. 2 yıl sonra mı geldi aklına bu takıma gelmek? Tüyler diken. Tüyler diken ya. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Ah, Sanchez'e herkes yorumla bir Sanchez'im benim biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? Seninle ağlarım, seninle gülerim. Söyle senden başka kimim var benim? Ne demiştik? Ne Ronaldo ne Neymar fark etmez. Sanchez atar affetmez. Çok mutluyum ya. Vallahi çok mutlu. Kelimeler şeysiz. Ne açtık biz? Hangi topu açtık ya? Ha, İspanya topunu açmışız. Bu arada yorumlarda Türkiye topu gelmeyecek falan demişsiniz. Gelecek mi gelmeyecek mi yazın bir la. Ramos mu? Aynen Ramos geliyor. Sergio Ramos güzel 93. Var bizim Ramos'umuz ama dursun gerek. Yani yaktırmayın, kötü değil. Güzel toplar geliyor, boş verin. Portekiz'de Ronaldo için, Cristiano Ronaldo için hep beraber ayağa kalkalım bir. Hep beraber ayağa kalkalım. Ve bakın gözümü kapatıyorum, Ronaldo'yu açıyoruz.
Kapattık gözümüzü. Yok. Ronaldo değil ama kimdi bu la? Sen kimsin la? Ha, Bruno Fernandes. Oğlum Sanchez geldi. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun ya? Ha, şimdi burada Almanya toplarımızdan başlayalım. Ginter gelsin ya. Ginter'i istiyorum, oynatacağım. Antrenman basıp oynatacağım Ümit abi inat. Mahalle topçusu diyordu ya Ginter'e. My Club. Bakalım kim geliyor? İspanya'ya, Almanya'ya gidiyoruz. Tabii ki de siyah top. Tony. Tom Werner. Toni Kroos zannettim ben ya. 93 bu arada ha. 23 bu kaç oluyor? 98 oluyor herhalde bu. Werner. 93 genç bir de, Allah Allah. İyi olabilir. Yorumlarda yazın bakalım bu kaç oluyor. Şimdi Almanya'dan tekrardan basalım arkadaşlar. Açalım, devam devam devam. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bu arada Werner'e sevindim ya. Sanchez antrenman bastığımız yok mu? Kim geliyor? Bu sefer Kroos mu? Aynen. Bu sefer Toni Kroos geliyor arkadaşlar. 93 Toni Kroos. Güzel. Baba güzel. Çok iyi. Bakalım diğer toplarımızdan kimler gelecek? Burada bir tane kaldı. Portekiz. Bir Ronaldo gelmez mi ya? Bir Ronaldo'muz yok mu be chat? Bir Ronaldo'muz yok mu be? Bir CR7'miz yok mu be? Yok. Stoper Ruben Dias geliyor. Çöp. Trash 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 trash. Ruben Dias. Bak şu an gelebilecek en kötü top geldi. Açtık ama olsun. Almanya toplarımızı açalım. Almanya mıydı ya? İspanya mıydı? Bu nereye kafam karıştı. Bakalım bir renklerden anlarız. Yanmışım arkadaşlar bu arada. Değil mi? My Club. Nereye nereye? İspanya toplarındayız. Bakalım kim? Busquets'e benziyor. Benziyor hala. Busquets'e benziyor. Değil ama. Benziyor. Sadece benziyor. Navas. Sağ bek 90. Da yani ne bak yani. Allah Allah. Bir tane daha bir Sanchez'imiz yok mu? Bir tane daha bir Sanchez'imiz yok mu? Sanchez'im benim biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? Seninle ağlarım, seninle gülerim. Söyle senden başka kimim var benim? Gelmedi. Değil mi? Aynen gelmedi. Napoli'den arkadaş. Oğlum artık gelme ya Mertens. Kaç yıldır geliyor bir kere bile oynatmadım ya.
Şimdi şu İspanya'yı bitirelim be. Buradan bir alalım Busquets'imize gidelim. Busquets burada mıydı ya? Kafam ben arka Alzheimer oldum büyük ihtimal ha. Neyse ver Busquets'i bize. My club. Ver baba Busquets'i. Busquets'i istiyoruz. Ve Sergio Busquets. İşte bu. 95'ten basılmamış hali. Normal mi bu? Allah Allah. Bir ara o kadar değil la. Olsun, Sergio Busquets 95 mükemmel be. İşte bu. Armudi ne diyor Ümit abi bize? Konami size merhamet etmesin. Etsin çünkü Adriano size merhamet etmeyecek. Bak ağzımdan dalga çıktı. Şimdi Almanya'yı açıyoruz. Burada artık kimseye ihtiyacımız kalmadı. Toni Kroos onu çıkardık yani. Bas start'a baba. Beklemeyelim. Kim? Kaleci geldi. Neuer geldi. 95 mi? He? Allah Allah. Basılmamış hal 95 ne oluyor? Şimdi bir Sanchez topumuzu daha açıyoruz. Ondan sonra Ronaldo için hep beraber bekliyoruz. Hep beraber bekliyoruz. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Sanchez'im benim biricik sevgilim. Trabzonspor zannettim ya. Antonio geldi. Olmaz. Çöp. Diğer çöp oyuncumuz da geliyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi Ronaldo için ayağa kalkıyorum. Tamam mı? Bak şimdi hareket şu. Sol elle sağ gözünüzü kapatıyorsunuz. Sağ elle sol gözünüzü kapatıyorsunuz. Arkanızı dönüyorsunuz. İçinizden 8'e kadar, yok 7'ye kadar sayın Ronaldo numarası. 1, 2, içinizden ama olsun. 4, 5, 6, 7. Dönüyorsunuz. Gözünüzü tek tek açmıyorsunuz. Şu an elinizi çekiyorsunuz. Gözünüzü birden açıyorsunuz ve Cristiano Ronaldo geliyor. Cristiano Ronaldo geliyor. <laughs> Ya baba. Babacığım. <laughs> Ya biz biliyoruz bu işi. Taktik maktik bam bam bam. Okey. Do you understand me? Ha? <laughs> Oğlum ya. İşte bu. Ay beni duyuyorsunuz mu? Mikrofon gitmedi ama. Ay çok iyi totem yaptım ya. Gözüm görmüyor şu an ama olsun. İşte bu. İşte bu. Şimdi bizim oradaki toplarımız bitti değil mi? En iyi temsilci değil. Şimdi koleksiyonun kutusunda kim var burada? Burada açalım da antrenmanlık oyuncularımız çıksın arkadaşlar. Neymar isteriz ya. Ama sola çıktı daha kaç tane olsun. Ronaldo forvete koyacağız. Bu arada arkadaşlar lider biziz biliyorsunuz ki. Lidere selam durun yani. Puan farkı 4.
Start'a bastım. Real Madrid'den Rodrigo. Sen niye beyazsın lan? Allah Allah, beyaz top. Rodrigo beyaz top. Gerçi genç yetenek değil mi bu? En azından bir sarı olsaydı keşke. Allah Allah, Rodrigo şaşırttın beni. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına. Ya Arjantin yüzü görmek istemiyorum birader ben ya. Perez. Tevez'e benziyor kardeşim acaba. Yanındaki adam Agüero'ya mı benzettim yoksa benzettim mi? Hadi bakalım. Siyah top. Siyah top istiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ya hay Arjantin'inize sizin var ya. Sarı top. Ben Arjantin'i istemiyorum arkadaşlar ya. Arjantin deyince aklıma Messi falan geliyor ya, yani o şimdi İspanya'da. Buradan bir iki top daha açalım, ondan sonra bitirelim videomuzu. Bir tane bir siyah top çıkalım %4'ten. %4'ten bir siyah top. Yine Arjantin'e gittik, çıldıracağım. Ama yanında bir sürü oyuncu geldi. Johnny Bravo. <laughs> Son topumuzu açıyoruz arkadaşlar buradan. İki top pardon, son iki top. Tam 1000 MyClub parasından şey yapacağım. Start'a basıyorum hemencik. Cicik cicik cik cik hemen cicik. Bastık start'a ve Manchester City'den Fernandinho geliyor. Yanında bir siyah top daha verir misin abicim? Olsun. Olsun. %4'ten çıkardık. Son topumuzu açıyoruz. Neymar gelmesi artık %0.4 bence. Zaten gelseydi kullanmayacağız ama gelseydi iyi olurdu. Bastık start'a ve Tevez dedik. Ağzımıza aldık Tevez'i. Tevez geliyor. Boca Juniors'tan Tevez. Eski efsane. Çocukluğumun efsanelerinden. Carlos sanırım adı. Carlos Tevez. Hoş geldi. Sefalar getirdi. Şimdi bir kadromuza bakalım. Ve arkadaşlar kadromuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi Sanchez şu anda yedekte, 4-4-2 geçtikten sonra alacağım. Bakalım forvette Sanchez kaç oluyor? 87 oluyor. Antrenman falan basarsak mükemmel olur. Takım gücümüz 4200 oldu. Daha fazla için ben unutmayın. Hoşçakalın ve bye.